Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Kamu Sm Mali Mühür Başvurusu nasıl yapılır onunla ilgili bilgiler vereceğim ve bir başvuruyu birlikte yapacağız. Siz de benim yapacağım adımları takip ederek mali mühür başvurunuzu yapabilir. Daha sonrasında elektronik işlemlerinize devam edebilirsiniz. Şimdi ilk olarak Google'dan Kamu SM diye arama yapıyoruz. İlk çıkan sitede Kamu SM Sertifikasyon Merkezi'nin web sitesi mevcut. Buna tıklıyoruz. Önümüze gelen Kamu SM'nin sitesinde başvuru, mali mühür sertifika başvuru formu diyoruz. Burada online başvuru bölümü açılıyor. Buradan şirketimiz şahıssa gerçek kişi, tüzelse yani şirketse tüzel kişiyi seçeceğiz. Vergi bilgilerini gireceğiz. Tüzel kişi ise şirket sahibinin TC numarası, adı, soyadı, doğum tarihi, resimdeki yazı diyerek devam edeceğiz. Burada bilgilerin doğru olması gerekiyor çünkü hepsini Mers'ten çekiyor. O yüzden şirket sahibi bilgileri, şirketin müdürü olacak kişiye ait bilgiler girilecek. Şimdi biz örnek yapacağız. O yüzden gerçek kişi. Ben kendi bilgilerimle yapacağım için size göstermek için gerçek kişi olarak yapacağız. İlk önce TC'mizi yazıyoruz gerçek kişide. Sonra ad soyad kısmında adımızı soyadımızı doğru bir şekilde yazıyoruz. Doğum tarihimizi doğru bir şekilde yazıyoruz. Ve resimdeki yazıyı doğru bir şekilde yazmamız gerekiyor. Her şeyi doldurduktan sonra giriş butonuna basıyoruz. Bizi başvuru formu sayfasına yönlendiriyor. Bu kısımlarda ürün bilgileri var. Buraya karışmıyoruz. Vergi dairesi kısmında mesela vergi dairemiz Gökalp diyelim. Güvenlik sözcüğünü unutma. Burada da belirleyeceğiniz güvenlik sözcüğü mali mühür geldikten sonra şifre alma işlemlerinde size lazım olacak. Bunu kesinlikle unutmayın. Bunda hem özel karakter kullanmanız lazım, hem büyük küçük ve harf kullanmanız lazım. Ona dikkat edin. Daha sonra kimlik bilgileri bölümü yer aldı. Onları geçtim. Daha sonrasında da iletişim bilgilerimizi soruyor. Deneme@mail.com.tr diyorum. Örnek B3 3, sona kadar 3 yaptım. Siz burayı kendi bilgilerinize göre doldurun. Devam edeceksiniz. Operatörünüz Turkcell ise Turkcell, Vodafone'sa Vodafone seçiyorsunuz. Bilgi kanalı her ikisi diyebilirsiniz. Şimdi adres kısmına geldik. Örnek diyorum Adana'da adresimi alacağım. İl ve ilçe soruyor. Mesela Ceyhan, Azizli Mahallesi, 4716 sokağa kadar burada belirttik. Sokaktan sonrası mesela deneme apartmanı, kat 4 No 8 diye adresinizle sonuçlandırdıktan sonra şuradan bu kutucuğu işaretleyip başvur diyoruz. Bir önceki sayfada yazmış olduğunuz telefon bilginize bir kod gönderilecek. Burada açılan sayfada başvuru vermiş olduğumu ve tüm sorumluluğu kabul ettiğime dair bir kutucuk var. Onu işaretleyip başvuruyu tamamla dediğimizde mesela bakın göndermiş olduğumuz, yani orada yazmış olduğumuz numaraya bir kod gönderdi. Bundan sonraki aşamada gelip kodunuzu yazıyorsunuz ve onayla dedikten sonra ödeme sayfasına sizi yönlendirecek. <coughs> Ödeme işlemlerinizi de yine şurada ödeme başvuru sorgulama ekranında kredi kartıyla yapabiliyorsunuz. Burada mesela borç sorgulama ekranına geldik. Başvurmuş olduğumuz kişinin gerçek kişi ise kimlik bilgileri, tüzel kişi ise vergi numarasını yazarak işlemi sonuçlandırıyoruz. Örnek diyorum, şurada vergi numarasını belirtip 34 PMD güvenlik sözcüğünü yazdıktan sonra borç sorgula dediğimizde ödeme yap butonu gelecek. Ödemenizi yapıp kredi kartıyla tamamladıktan sonra mali mühürünüz adresinize postalanacak. Adresinizden teslim aldıktan sonra da PIN oluşturma işlemlerini yapıp devam edebilirsiniz. Başvuru işlemleri çok basit. Sadece size gösterdiğim adımları takip edin. Bilgileri doğru yazın. Onun ötesinde hiçbir zorluğu yok. Video bu kadardı. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Soru ve sorunlarınızı yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Abone olarak da bize destek olabilirsiniz. Teşekkür ederiz.